Gayrimüslim deyince işi geniş tutacaksınız. İslam'ın bir tek hükmünü inkar eden gayrimüslimdir. Mesela efendim açık saçıklık niçin günah olsun? İşte yirminci asırda yaşıyoruz, baksana dünya ne kadar ilerlemiş. Siz hala kadınlara çarşaf giydirmeye devam ediyorsunuz. Vah vah ne kadar yazık. Açık saçıklık ne diye günah olsun dese, bu sözü söyleyen insan Müslümansa dört mezhebe göre derhal kafir olur, gayrimüslim olur. İslam'ın hükmü açıktır. Kur'an'a dayanan bir hükmü zerre kadar inkara giden gayrimüslim olur. Bitti. Babasının hacı olması bir şey değiştirmez. Annesinin hacı hanım olması bir şey değiştirmez. Dedesinin şeyhülislam olması hiçbir şey değiştirmez. Derhal gayrimüslim olur. Şimdi ve gayrimüslim olunca hükmü nedir bu adamın? وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ. Rabbül Alemin buyuruyor ki, bir insan İslam'dan çıkmışsa, İslam'a girmemişse, Müslüman değilse, Müslüman değil ama hocam o kadar iyilik yapıyor ki adam, ne yaparsa yapsın. Yeryüzünün bütün yoksullarını, yetimlerini, öksüzlerini, fakirlerini ölünceye kadar onların rızkını, hayatını, ekmeğini temin etse, yeryüzünün bütün uçurumlarına köprü inşa etse, yeryüzünün bütün dünyanın her tarafına şırıl şırıl çeşmeler inşa etse, Cenab-ı Hak buyuruyor ki, Müslüman olmadıkça felen yukbele minhu, uluhiyetime yemin ederim ki onun hiçbir hayrını kabul etmeyeceğim. İslam olmak, yani insan deyince biz İslam'ı kastediyoruz, onun dışında hiçbir şey yok zaten. İnsan hiçbir ifade taşımıyor. Bütün değeri, kıymeti, manası, hükmü, hükmü İslam'a bağlı. İslam'dan insanı ayırdınız mı? O insan bitmiştir, Allah da ona insan demiyor. Ona hiçbir kıymet ve değer vermiyor. Bunu unutmayınız. Onun için yeryüzünde insanlara kıymet verebilmek için, insanı kıymetlendirmek için insanlığı İslamlaştırmak lazım. İnsanlığı İslam'a çekmek lazım. Bunun içindir ki sahabe-i kiram gece gündüz yataklarında bir gün olsun yatmadılar. Bunun içindir ki yeryüzünün her tarafında bir avuç pislik olmaktan kurtulsunlar diye insanlığa İslam'ı götürdüler. Biz ise bugün tam tersini tatbik ediyoruz. Avrupa gayrimüslim, Avrupa Allah'a göre necaset, Allah'a göre felaket. Biz Avrupa'ya İslam'ı götüreceğimiz yerde Avrupa'nın bütün pisliklerini Müslümanlar kendi evlerine doldurmuşlar. Ne rezalet görüyor musun? Ne tersine bir tecelli görüyor musunuz? Müslüman Avrupa'ya insan gözüyle bakmaması lazımken, çağdaş uygarlık falan diye, efendim çağdaş medeniyettir diye kendisini alçaltmış, alçaltmış, Avrupa'yı gözünde büyütmüştür. Halbuki Allah'ın nazarında Avrupa pisliktir, Müslüman gayedir. Bunu tersine çevirmişler. Avrupa efendi, Müslümanlar köle, öyle mi? Bunu hangi kafir yutturmuş Müslümanlara? Amerika süper devlet, emperyalist gavur devlet, üstün devlet olacak, süper devlet olacak. Müslüman ülkeler de eşyaya sahip olmadıkları için, büyük fabrikalar inşa edemedikleri için aşağılık insanlar olacak, öyle mi? Bu felsefeyi hangi gavur aşıladı?
Onun için dünyayı sıkı tutmak lazım. Yeryüzünde Müslüman düşmanlarından daha kuvvetli olmadıkça izzetini bulamayacak. Gavur milletlere Müslüman insanlar el açtığı müddetçe Müslümanlığını ayakta tutamayacaktır. Onun için eşyayı iyi değerlendirmek lazım. İnsanın değeri budur.